Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Cengiz Sakmanlı, bu, can, bu bir canlı yayındır arkadaşlar. Ee, lütfen e, görüntüm ve sesim iyi geliyorsa bana bir dönüş yapar mısınız zahmet olmazsa? Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önce bir ses ve görüntü geri bildirimi alalım. Eğer sesim ve görüntüm iyi geliyorsa lütfen yazın arkadaşlar. Sesim ve görüntüm iyi geliyorsa lütfen yazın. Hoş geldiniz. Ses ve görüntü iyi, güzel. Tamam, başlıyoruz o zaman. Değerli arkadaşlar, bugün present tense'i dibine kadar anlatacağım. Çok detaylı anlatacağım. Present tense değerli arkadaşlar, öncelikle bir aktif olarak anlatacağım size. Yani aktif olarak anlatacağım derken şöyle bir aktif cümle yapısı var, bir pasif cümle yapısı var, bir de causative cümle yapısı var. Active, active, pasif ve causative arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar hemen canlı yayını geçelim ve anlatayım. Şimdi present tense, present tense, önce present tense anlatacağım. Sonra past tense'i, sonra perfect tense'i, sonra işte future'ı hepsini anlatacağım değerli arkadaşlar. Ancak öncelikle öncelikle değerli arkadaşlar present tense anlatacağım. Yani on iki tense'i de anlatacağım tamamıyla size. Present tense başlığımız active, passive, causative. Bu detaylı açıklamalarını hemen şimdi size sunacağım canlarım. Şimdi present tense'in aktif, present tense'in aktif olması durumda bir aktif cümlelerde özne işi yapar. Ne yapar? Aktif cümlelerde özne işi yapar. Ne, ne iş yapar? O işi yapan kişi öznedir. Yani I, you, he, she, it, we, you, they bu aktif cümlelerde işi yapan kişidir arkadaşlar.
Öncelikle subject, verb, object kuralına göre çalışır. Yani subject özne, değil mi? İşi yapan kişidir. Verb fiil, efendim e, yap o e, öznenin yaptığı iştir. Object ise işten etkilenen nesnedir arkadaşlar. Yani önce e, present tense'te active voice anlatacağız. Önce üç çatı altında toplanıyor arkadaşlar. Şimdi anlayacaksınız zaten. Kolaylıkla anlayacaksınız. Aktif cümlelerde özne işi yapan kişidir arkadaşlar. Yani işi yapan kişi özne. Bunu özellikle söylüyorum ki şimdi anlayacaksınız. Subject, verb, object kuralına göre çalışır. Subject özne demektir. Verb de fiil demektir. Object de nesne demektir arkadaşlar. Burada yazdım zaten. Hemen geçiyorum. Şimdi aktif cümlelerde değerli arkadaşlar, aktif cümlelerde mesela she writes a letter every day. O her gün mektup yazar. Bir mektup yazar. Şimdi burada she, bakın she özne. Gördünüz mü? She özne. Aktif cümle bu. Writes fiil. Writes nedir arkadaşlar? Fiil. Ve a letter da nesne. Buradaki açıklama şu. She burada işi yapan kişidir. Yaz, yazma eylemini yapan kişidir. Present tense'te biliyorsunuz üçüncü tekil şahıslarda ne yapar? Do, does kullanılır. Değil mi? Ama üçüncü tekil şahıslarda e, şey pardon, e, present tense'te üçüncü tekil şahıslarda e, does kullanılır soru olurken ama e, fiile s takısı gelir. She writes a letter every day. Bu aktif cümle yapısı arkadaşlar. Aktif cümle yapısı. Devam ediyorum. İkinci örneğe geçiyorum arkadaşlar. The dog barks loudly. Köpek yüksek sesle havlar anlamına geliyor. Köpek yüksek sesle havlar. Şimdi özne var, fiil var, nesne yok. Değerli arkadaşlar, bazen nesne olmayabiliyor. The dog özne, kim havlar? The dog. Barks ne yapar? Havlar. Değil mi? Bazen nesne olmuyor, olmayabiliyor. Diyor ki burada the dog havlama eylemini yapan kişidir. Yapan şeydir yani yapan e, yapan yapandır yani daha doğrusu. Evet. Demek ki burada da the dog, değil mi? Fiili yani işi yapan kişi anlamında geçiyor. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Bakın, they play football on Sundays. Onlar pazar günü futbol oynarlar. Değil mi? Pazar günleri daha doğrusu.
Kim yapar bunu? They. Peki ne yapar? Play. Peki nesne nedir? Futbol. Değil mi? Futbol. Futbol oynarlar. They burada işi yapan kişidir arkadaşlar. Şimdi ben aynı zamanda değerli arkadaşlar, aynı zamanda sizlere davet atayım. Sizlere davet atayım. Gelip e, karşılıklı, gelip karşılıklı konuşmak isteyen arkadaşlara, yani dersimize katılmak isteyen arkadaşlara davet atıyorum. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen örnek dörde geçiyorum. Bakın. She teaches English at school. O okulda İngilizce öğretir, değil mi? O bir okulda İngilizce öğretir. Kim o işi yapıyor? Kim yapıyor o işi? Özne she, o. Peki ne yapıyor? Teaches. English'te nesne. Açıklama. She öğretme işini yapan kişidir. Yani aktif cümlelerde değerli arkadaşlar, özellikle e, anlat, anlatmaya çalışıyorum ki aktif cümlelerde mutlaka işi yapan bellidir arkadaşlar. Aktif cümlelerde işi yapan bellidir. Devam ediyorum. Son örneğe geçiyorum. I always drink coffee in the morning. Ben her zaman sabahları kahve içerim. Sabahleyin kahve içerim. Kim yapar bunu? Ben yaparım, değil mi? Özne I. Ne yaparım? Drink yaparım, içerim. Neyi içerim? Coffee. Şimdi ne oldu? Burada özne işi yapan kişi değerli arkadaşlar. Özne işi yapan kişi. Açıklama. I içme işli, iş, iş, içme eylemini gerçekleştiren kişidir. Yani özne e, aktif cümlelerde özne işi yapan kişidir. Unutmayın arkadaşlar. Aktif cümlelerde özne işi yapan kişidir. Şimdi aktif cümleleri bitirdik. Şimdi passive voice, yani edilgen çatı. Active voice etken çatı demektir arkadaşlar. Etken çatı. Etken çatı. Passive voice edilgen çatı. Bakın pasifde, pasif cümlelerde arkadaşlar iş özne üzerinde yapılır. İş özne üzerinde yapılır. Burada object to be verb üç kalıbı kullanılır. Bak, subject verb object demiyorum ha. Subject verb object aktifte kullanılır. Object to be verb üç. Yani önce nesneyi yazıyorsunuz. Sonra to be ve fiilin üçüncü halini kullanıyorsunuz. Bitti. Bitti. Object nesne. Önce nesne başa geliyor. Sonra present tense'te am is are geliyor arkadaşlar. Present tense'te ne geliyor? Am is are geliyor. Sonra da yapılan iş Verb üç. Anlaştık mı? Bu neyin? Pasifin yapısı. Ancak aktifin yapısı farklıydı arkadaşlar. Aktif cümlenin yapısı farklıydı. Mesela bakın önce nesne geliyor. A letter is written by her every day. Bir mektup her gün onun tarafından yazılır. Yazılır dedi, yazar demedi arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Yazılır dedi. Her gün bir mektup onun tarafından yazılır. Her gün bir mektup onun tarafından. Bakın a letter ne bu? Cümlenin nesnesi. Esasında nes özne değil bu, nesne ha. Sonra to be verb üç geliyor. By pasiflerde, özellikle pasiflerde kimin tarafından yapıldığını anlatmak için kullanılır arkadaşlar. By her diyor. Özne aslında nesne arkadaşlar. Önce nesne geliyor. Ne yazılır? Ne yazılır? Değil mi? Ne yapılır? Ne yapılır? A letter. A letter yazma işini alan nesnedir. Yazan kişi yazan kişi her pasif formda belirtilmiştir. Yani burada bakın aktifte değerli arkadaşlar. Aktifte mesela he writes a letter veya she writes a letter demiyor. Burada önce nesneyi kullanıyor, sonra to be verb üçü kullanıyor, sonra da passive voice'un gereği by her every day diyor. Demek ki pasifde değerli arkadaşlar cümle cümle önce nesneye nesneyle başlar, sonra to be fiiliyle devam eder, sonra verb üç ile e, final yapar. Katılmak isteyen varsa canlı yayındır bu arkadaşlar, katılabilir. Bakın, the house is cleaned every weekend. Ev, ev her hafta sonu temizlenir. Temizlenir diyorum bak, temizlenir. Temizler demiyorum. O evi her gün, her hafta sonu temizler demiyorum. Yani bak dikkat edin. Ne oldu? Temizlenir. Kim yapar? Kim oldu bilinmiyor. Yani temizlenir. Herhangi birisi temizler. Şimdi özne değil de burada ne temizlenir diye söyle. Nesne. Ne temizlenir? Ev temizlenir. Ne yapılır? Is cleaned. Bakın to be verb üç geldi. To be verb üç. Ne zaman yapılır? Every weekend. Açıklama: ev üzerinde bir temizlik yapma eylemi, eylemi gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi pasifde demek ki edilgen çatı. Değil mi? Pasifte yapıyoruz. Geliyoruz buraya. The food is prepared by the chef. Diyor ki şef tarafından yemekler hazırlanır diyor.
Şimdi burada şimdi burada yemeği yapan kim? Yemeği yapan kim? Şef. Ama şef tarafından hazırlanır diyor. Şef hazırlar demiyor. Farklı bir okuma tarzı var. Farklı bir cümle tarzı var. Burada mesela the chef prepares the food demiyor. Bu aktif cümle. Ama the food is prepared by the chef. Diyor ki yemek şef tarafından hazırlanır. Bakın şef tarafından pasif voice'da. Ne hazırlanır arkadaşlar? The food, değil mi? Yemek. Neyi hazırlar? Is prepared, hazırlanır. Hazırlama işi yemek üzerinden yapılır. Bilmem anlıyor musunuz? Sormak istediğiniz soruda rahatlıkla sorabilirsiniz. Çünkü canlı yayında, canlı yayındayız arkadaşlar. Örnek dörde geçiyorum. Books are sold in the store. Bu dükkanda, bu dükkanda kitaplar satılır. Satılır diyor. Farkında mısınız? O bu dükkanda kitap, kitaplar satar demiyor. He sells books in the store demiyor. Aktif olur o zaman. Burada yapanı belli olmayan cümle. Books are sold in the store. Bu dükkanda kitaplar satılır. Ne satılır? Kitaplar satılır. E neyi sat, ne, ne eylemi yaparlar? Satılır. Kitaplar satılır. Kitap, sa, kitaplar satış eyleminin pasif öznedir, öznesidir. Yani burada nesne gibi kullanmış nesneyi. Hatırlarsanız object to be verb üç demiştim arkadaşlar. Soru sormak isterseniz çekinmeyin. Geldik sonuncu örneğe. Mistakes are corrected by the teacher. Hatalar öğretmen tarafından düzeltilir. Bakın. Peki öğretmen hataları düzeltir diyor mu? Hayır, öyle bir şey demiyor. Öğretmen hataları düzeltir dese the teacher corrects the mistakes. Bu aktif cümle. Aktif cümle. Ama pasif olunca, edilgen çatı olunca önce nesneyle başlayacaksın. Object, sonra to be, sonra verb üç. Gördünüz mü arkadaşlar? By'da yapan kişiyi belli ediyorsunuz. Ne yapılır? Hatalar, değil mi? E, neyi yaparlar? Are corrected, düzeltilir. Hatalar düzeltilir. Hatalar, hatalar düzeltme eylemine ma- maruz kalır. Yani ne yapılır? Hatalar öğretmen tarafından düzeltilir. Bakın düzeltir demiyorum arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Düzeltilir diyorum. Düzeltilir diyorum.
Devam ediyorum can canlar. Şimdi geldik causative voice. Demek ki önce önce active voice geldi. Etken çatı. Sonra edilgen çatı. Sonra da causative voice, et, ettirgen çatı. Değerli arkadaşlar, bir tense'i incelerken, bir tense'i incelerken öncelikle bir aktif formunda, bir pasif formunda, bir de causative formunda incelemek gerekiyor. Eğer öyle incelemezseniz, öyle incelemezseniz e, bu sefer olay karışıklığa e, neden olur. Şimdi sizin yapacağınız iş önce aktif formu öğrenmek, öğrenmek bir tense'te. Önce present tense'te anlattım. Tabii her hafta yapacağım ben bunu. Ee, onun için mümkünse önce aktif formda öğreniyorsunuz. Sonra post, pasif formda, sonra da causative formda öğreniyorsunuz. Bakın, causative ettirgen çatı değil mi arkadaşlar? Causative ettirgen çatı. Causative yapılarda iş başkasına, işi başkasına yaptırırız. Önce subject gelir arkadaşlar. Sonra have veya get gelir. Have veya get. Sonra object gelir. Sonra verb üç gelir. Kalıbı bu. Halbuki aktifte, aktif tense'te ne oldu? Ne oluyordu? Subject, verb, object geliyor değil mi? Subject, verb, object geliyordu. Passive voice'da ne oluyordu? Object, to be, verb üç geliyordu. Halbuki burada subject işi yaptıran kişi, have, get bu yaptırılan iş, yani yaptıran e, iş oluyor. E, pardon yaptırılan iş değil de have, get e, yaptırma eylemi. E, işi yapan object arkadaşlar ve verb üç yapılan iş. Demek ki subject işi yaptırandır. To be am is are gelir arkadaşlar. Sonra sonra e, object pronouns nedir arkadaşlar? İşi yapandır. Verb de, verb üçte yapılan iştir arkadaşlar. Şimdi causative voice'a geliyor değerli arkadaşlar. Şimdi bak, burada kalıp neydi? Subject, have, object, verb üç. Diyor ki I have my car washed every week. Ben her hafta arabamı yıkatırım diyor. Bak, yıkarım demiyor. Yıkarım dese I wash my car every weekend. O active voice'a giriyor.
Mesela arabam yıkanır dese, passive voice söylese, o zaman my car is washed every week. Benim arabam her gün yıkanır. Pasife girdi. Ama burada ettirgen yapı var. Ettirgen yapıda arabamı her hafta yıkattırırım diyor. Burada önce subject var, sonra have ya da get var, sonra object var, sonra verb üç var. Şimdi özne nedir? İşi yaptıran kişi kim? İşi yaptıran kişi kim? I, ben. Peki ettirgen yapıyı sağlayan, sağlayan have ya da get. Peki işin yapıldığı şey nedir? Nesne, nesne, değil mi? Efendim burada ne var? Fiil washed. Bakın arabayı yıkayan başka başka biri ama ben yıkattırdım oluyor. Devam ediyorum arkadaşlar. She gets her hair done by a professional. Bakın get'i kullandı bu sefer. Özne, have ya da get, sonra nesne, sonra verb üç. O özneyi yaptıran kişi, yani işi yaptıran kişi daha doğrusu. O işi yaptıran kişi arkadaşlar. Ettirgen yapı olduğu için get ya da has kullanacak burada. Efendim işin yapıldığı şey saç yapılmış yani. Saçını yaptırmış daha doğrusu. Done fiilin üçüncü hali. Saçı yapan kişi başkasıdır. Kime yaptırıyor? Berbere. O he, o saçını profesyonel birine yaptırır diyor. Yaptırır. Yapar demiyor, yaptırır diyor. Dikkat ediyor musunuz? Yapar dese aktif. Yapılır dese pasif. Ama yaptırır ne yapıyor? O zaman causative yani ettirgen çatı. Devam ediyoruz canlarım. They have the documents signed by the manager. Onlar belgeleri müdüre imzalattırdılar. Bakın önce özne geldi. Sonra have veya get. Ne oluyor have veya get arkadaşlar? Causative yardımcı fiili. The documents ne demek arkadaşlar? Object. Object nesne. Verb üç. Belgeleri müdüre imzattılar. Kim imzalattırdılar? İmzalattırdı. Kim imzalattırdı? They. Onlar belgeleri Müdüre imzalattırırlar. İmzalattırırlar. Bu ettirgen yapıyı sağlayan have ya da get'tir arkadaşlar. İşin yapıldığı şey dokümanları imzalattırırlar, imzalatırlar. Peki fiilin de üçüncü halini kullanıyoruz. Şimdi belgeler, belgeleri imzalayan müdürdür. Değil mi? Müdüre imzalattırdılar diyor. Ama belgeleri imzalattıran, belgeleri imzalattıran onlardır. Bakın belgeleri müdür imzaladı demiyor, imzalar demiyor. O aktif. Müdür tarafından belgeler imzalanır. O da pasif. Ama onlar belgeleri efendim söyleyeyim e, müdüre imzalatırlar. Ha, yaptırırlar. O zaman causative oluyor. Ettirgen çatı oluyor arkadaşlar. Geldik. We get the room cleaned every day. Biz her gün odaları temizletiriz. Temizletiriz. Bir başkasına yaptırırız, değil mi? Aslında bu şöyle de, biz her gün odaları temizleriz. Ama biz temizleriz. Aktif cümle. Odalar her gün temizlenir. O zaman ne olur? Passive voice, edilgen çatı. Temizlenir. Yani birileri gelip temizler. Ama biz odaları her gün temizlettiririz. Aa, bir dakika. Şimdi burada ne var? Bir işi yaptırma var. Kim yaptırır bu işi arkadaşlar? Biz yaptırırız. Peki ettirgen çatıdaki have veya get gelir, değil mi? Ettirgen çatı oluşturmak için. İşin yapıldığı şey odaları temizlettiririz. Odaları. Peki fiil de üçüncü halinde. Bakın önce subject geliyor, sonra get ya da have geliyor, sonra object geliyor, sonra verb üç geliyor. Bu get, bu kalıp var ya, bu kalıp arkadaşlar, bu kalıp kesinlikle ve kesinlikle değişmez. Neymiş? Subject, get ya da have, sonra object, sonra verb üç. Odayı temizlettiren kim? Biz temizlettiririz diyor. Odayı temizleyen biz değiliz. Değil mi? Her gün temizlettiririz. Bir şekilde parasını verip temizlettiririz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Son örnek. He has his teeth checked twice a year. O dişlerini, o dişlerini yılda iki kez kontrol ettirir. Kendi mi kontrol eder?
Kendi mi kontrol eder? Hayır. Dişçiye gider, dişçiye kontrol ettirir. Parasını verir, kontrol ettirir. Bakın, o dişlerini kontrol eder. Ha, bu aktif cümle. Bu bayağı aktif cümle. O, o onun dişleri işte e, dişçi tarafından kontrol edilir. Bu pasif cümle, edilgen çatılı. Ama o dişlerini yılda iki kez kontrol ettirir. Kim kontrol ettirir? O. O. Peki ed-, ettirgen çatıya uygulamak için has, üçüncü tekil şahıs olduğu için has ya da gets kullanılır. Sonra işin yapıldığı şeyi neyi kontrol ettirir? Object burası. Teeth, his teeth. Onları, dişlerini yani. Checked fiilin üçüncü hali. Kontrol işi yapan bir diş, bir diş, diş hekimi. Ama yaptıran da o. Bilmem anlayabildiniz mi arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar. Ben size present tense'in nasıl aktif yapılacağını, nasıl pasif yapılacağını, nasıl causative yapılacağını anlatmaya çalıştım. Özellikle eğer bu konuda bilgi isterseniz değerli arkadaşlar, zaten açıklamalara ben yazdım, açıklamalara yazdım. Bana ulaşabilirsiniz. Rahatlıkla bu konuyu daha da detaylandırabiliriz, detaylandırabiliriz. Onun için aktif, pasif ve causative, etken, edilgen ve ettirgen demektir. Aktif, etken demektir. Pasif, ettirgen de, pardon, edilgen demektir. Efendime söyleyeyim, causative de ettirgen demektir. Her tense'i, her tense'i bu yapı içerisinde ezberlerseniz eğer çok daha kolay öğrenirsiniz. Soru sormak isteyen arkadaşlar var mı acaba? Evet, bir dakika bekliyorum arkadaşlar. Soru sormak isteyen arkadaşlar yazabilirler. Ya da ya da katılmak isteyen arkadaşlar StreamYard'ın linki gönderdim. Oradan katılabilirsiniz. Soru sormak isteyen arkadaşlar lütfen çekinmesinler. Her hafta, bu arada ben konuşayım. Her hafta pazar günü akşam dokuzda, her hafta pazar günü akşam dokuzda ben canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Her hafta pazar günü dokuzda, Türkiye saatiyle dokuzda canlı yayın yapacağım. Mutlaka katılın ve gelecek hafta neyi getireceğim biliyor musunuz? Gene, gene e, hmm, aktif, pasif, causative'i getireceğim ama past tense'i getireceğim arkadaşlar. Past tense'i getireceğim. Soru sormak isteyen arkadaşlar yok herhalde. Eğer soru sormak isteyen arkadaşlar yoksa o zaman kapanmıştır. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın, her zaman iyi olun, daima iyi olun. Bay bay.